İHA SİHA'lar hakkında ne düşünebilirim yani? Bu bir gururdur yani ya. Ben Şırnak'ta askerlik yaptım. Bizim C üçümüz yoktu be. Tutukluk yapıyor, atmıyor bilmem ne. Ama şimdi öyle mi?
Bunlar seni silahlarıyla değil de nükleer silahlarıyla tehdit edeceklerinden dolayı iha ve siha üzerinden değil de nükleer silah üzerinden bir tehdit bulundurmamız lazım bizim.
Maaş ödeyemeyen bir devlet bugün dünyada söz sahibi bir duruma gelmiş.
Bence savunma sanayi belli kesimden çıkarlarına hizmet ediyor. Tamamen onlara, onlara yönelik bir işi var.
Ulusal şeyleri bu bazı değerlerle karıştırmayalım. Ona kimse hayır diyemez.
Bizim düşman dışta değil içimizde. Yani her şeye yok olsun, yıkılsın, batsın, bitsin. Yeter ki bu hükümet gitsin.
Yapılan çalışmaları takip ediyor musunuz?
Ediyor hem de çok. Ve çok güzel şeyler oluyor. Görmüyor musun etrafımızda düşmanlar sarmışlar bizi. Hani on milyonlar Yunanistan bile kafa tutuyor Türkiye bu. Yani ben zaten Yunan göçmeniyim. Yunanistan'dan geldim ben buraya. Ya bana da sigorta yaptı. Anlatabildim mi? Yani onlar bizden çok korkuyor. Onun için, onun için öyle silahlanıyor, bakma sen.
Ee, Selçuk Bayraktar'ın yapmış olduğu işlemler, e, gurur verici işlemler, e, ülkemiz adına bize yardımcı olabilecek işlemler. Biz yurt dışında yaşadığımız için sadece bazı şeyleri kısıtlı takipte bulunabiliyoruz. Bir de hani değerlendirmemiz de daha farklı oluyor burada yaşayan insanlardan her konuda.
Ulusal şeyleri bu bazı değerlerle karıştırmayalım. Ona kimse hayır diyemez. Ne kadar yardım gerekiyorsa veya şey oluyorsa hepimiz yardımcı olmamız gerekir. Savunma sanayi, o sihalara, şunlara, bunlara. Ama yani bunları kalkıp siyasi malzeme yaparsan o zaman olmaz.
Devletin lehine olan her şeyden memnunuk. Biz aleyhine olandan memnun değilik.
Yani on numara, güzel, beğeniyoruz. Devamını diliyoruz.
Biz bunları hep Rusya'dan, İsrail'den alıyorduk. Verdikleri şeyi içinde istihbaratta kendi alıp götürüyordu. Şimdi ise çok güzel bir şey.
Savunma sanayide bayağı başarılı, bayağı iyi gidiyor. Ama bunu da tabii daha daha geliştirmek lazım. Bunun e, yurt dışından aldığımız eğer parçalar varsa, hani gözetleme şeyleri falan, onları da kendi üretmemiz, motorunda şeyinde hani yurt dışından aldıklarımızı da Türkiye'de üretmeye çalışırsak daha faydalı olur. Yani hepsi yüzde yüz bizim hani kendi imalatımız olursa daha farklı olur, yani onu düşünüyorum. Selçuk Bayraktar bu konuda yani bayağı başarılı bir genç arkadaş. Yani bayağı başarılı, bayağı kafa yoruyor.
İHA SİHA'lar hakkında ne düşünebilirim yani? Lan iyisi ne demek ya? Yani bu bir gururdur yani ya. Ben Şırnak'ta askerlik yaptım, tamam mı? Ya bizim C üçümüz yoktu be. İnan diyorum C üçümüz yoktu. Ben bin dokuz yüz elli altı model C üç kullanıyordum ya. Amerika'nın verdiği C üçler. Tutukluk yapıyor, atmıyor bilmem ne. Ama şimdi öyle mi?
Bence savunma sanayi belli kesimden çıkarlarına hizmet ediyor. Onların e, tamamen onlara, onlara yönelik bir işi var. Böyle düşünüyorum.
İktidarın ve çevresinin e, çıkarlarına hizmet eden ona e, ona göre şekillenmiş yani. Böyle diyorum.
Vallahi biz devamının gelmesini istiyoruz İnşallah. Ülkemiz için, savunma sanayi için çok güzel şeyler yapılıyor. Allah muvaffak etsin, devamı gelsin dileriz. Tek dileğimiz bu.
<clears throat> Sonuna kadar destekliyorum. Türkiye'de bir sığır açılmış. Sadece savunma sanayi değil, bir bilgili insanın, bilgisayar mühendisinin, elektrik elektronik mühendisinin düşünüp aklına ne gelebiliyorsa uzay dahil her şeyin en iyisini yapmışlar. Maaş ödeyemeyen bir devlet bugün <clears throat> dünyada söz sahibi bir duruma gelmiş. Yapanlardan Allah razı olsun. Desteğimiz devamlı onlarla olacak. Fakat bizim düşman dışta değil, içimizde. Yani her şeye yok olsun, yıkılsın, batsın, bitsin. Yeter ki bu hükümet gitsin. Fakat <clears throat> şu kaptanımız güven duyulan bir kaptan. Otobüste rahat uyunabilir. Allah ömrünü uzun etsin. Bir sürü hataya rağmen yani ben konuyu eleştirsem yirmi dört saat eleştiririm. Fakat bu, bu, bu millet, bu toplumda bundan iyi, bu yasalardan, bu düzenle bundan iyisi olamaz zaten. İnşallah daha iyi olacak. <clears throat> Ayaklarımız yere basacak. Kendimizi yaşayacağız. Ben yurt dışında da öğrenciydim. Eğer Avrupa gibi olacaksak vatan da lazım değil. İmansız, ne affedersin, namussuz adama vatan lazım değil. Biz dünyaya yön veren bir milletiz. Türk tarihini dünya tarihinden çektiğin zaman geri bir şey kalmaz. Biz kendi değerlerimizi yaşamalıyız. Her şeyiyle.
E, iha ve siha aslında bir nebze iyi oldu. Diğer dış güçlere karşı elimizde bir tehdit bulunuyor. Lakin iha ve siha üzerinden değil de nükleer silah üzerinden bir tehdit bulundurmamız lazım bizim. Çünkü olası bir herhangi bir şekilde tehditte bunlar seni e, silahlarıyla değil de nükleer silahlarıyla tehdit edeceklerinden dolayı sen İHA'ya SİHA'ya da destek verebilirsin ama nükleer silahlara daha çok destek vermen gerektiğini öngörüyorum.
Mu- muhteşem bir e, güzel güzel olay. E, Cenab-ı Hak zeval vermesin. Destekliyorum.
Müthiş bir şey oluyor yani, dünya bunu herkes görüyor zaten. Ukrayna'da şarkılar çıkarttılar dedi ki herhalde bu silahlar baya güzel yani. Ben duydum, kulağımıza geliyor hani Azerbaycan'da gördük yani. Yani meydana girdik gördük yani, herkes nereye koştuğunu gördü, iyi gördük yani. Yani o hakkında verebilirim yani, teknoloji mükemmel yani, ben gerçekten ben savunuyorum böyle teknoloji, hatta beğeniyorum yani, takdir ediyorum böyle. İnşallah daha güzelleri yaparlar yani, ondan da iyisini.
Bütün gücümden, maddi, manevi imkanım, bütün gücümden destekliyorum. Evet, sebep olanlardan da Allah razı olsun. Evet, daha ileri. Azından yetinmeyeceğiz, daha ileri inşallah. Dünya lideri olacağız bu bu aşamada, bu hususta. Evet, yapanlara dua edeceğiz devamlı inşallah. Allah daha güzellerini, daha iyilerini muvaffak etsin.